Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sezgin Bektaş. Videoya hoş geldiniz. Maalesef dün yapmış olduğumuz Şampiyonlar Ligi kuponu kaybetti arkadaşlar. İlk gün kazandığımız 685 lirayla dün kaybettik. Başladığımız yerdeyiz. Ama dediğim gibi kazandığımız günlerde olacak, kaybettiğimiz günlerde olacak. Bizim yapacağımız kaybettiğimiz günleri olabildiğince minimuma indirmek, kazandığımız günleri olabildiğince maksimum seviyede kazanmak. Şöyle bir dünkü kuponumuza bakalım arkadaşlar. İki kuponumuza da arkadaşlar karşılıklı Golvar tercihini vermiştik. Maalesef iki maçta da birer gol oldu. Şöyle bir bahis piyasasına baktığım zaman, çekilen videoları izlediğim zaman arkadaşlar genelde çoğu kişi taraf bahisinden kaçınıp gol bahisine yönelmiş ve çoğu kişi de dün kaybetti. Bu tabii ki bir bahane değil. Sadece bir genel bilgilendirme yapmak istedim. Dün kaybettiğimiz için bugün arkadaşlar bir kaybetmeyi daha göze alamam. Bu yüzden olabildiğince daha az riskli, daha dikkatli bir kupon çıkardım. Tek maç bir şekilde oynayacağız. Tek maça basacağız ve bu maça basarken de Golvar 114'ün bizlere sunmuş olduğu çok güzel bir özelliği kullanacağım arkadaşlar. Onu da sizlere tanıtmış olacağım. Şimdi maçımıza geçelim arkadaşlar. Şöyle UEFA Şampiyonlar Ligi. Bugün arkadaşlar benim oynayacağım maç Borussia Dortmund Manchester City mücadelesi. İlk maçta arkadaşlar Manchester City evinde Borussia Dortmund'u 2-1 mağlup etmişti. Maçı izleyenleriniz varsa biliyorlardır. İzlemeyenler için söyleyeyim. Manchester City arkadaşlar maçta çok üstün oynadı. Sürekli topla oynadı. 1-0 yakaladı. Fakat daha sonra 1-0'dan sonra çok fazla gol kaçırmaya başladılar. Ve bunun üstüne Dortmund bir gol attıktan sonra City açıkçası birazcık böyle nasıl desem arkadaşlar endişeye kapılmaya başladı. Hemen hemen son dakikalarda buldukları golle maçı 2-1 kazandılar. Ama açıkçası bu maçta ben Dortmund'a karşı böyle bir fırsat vereceklerini sanmıyorum. Çünkü Manchester City arkadaşlar artık Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyor. İngiltere Premier Lig'de harika işler yapıyorlar. Avrupa'nın en iyi futbol oynayan takımlarından biriler. Fakat bir türlü Avrupa'da başarı sağlayamıyorlar. Bu yüzden arkadaşlar ben açıkçası Manchester City'nin bu sene Premier Lig'deki görüntüsüne bakarak Premier Lig'i artık neredeyse kazandılar. Şampiyon oldular diyebiliriz. İkinci ile arasında çok büyük bir puan farkı var. Manchester City Premier Lig'de şampiyon oldu. Bunu herkes kabul ediyor. Artık Manchester City'nin tek hedefi Şampiyonlar Ligi oldu. Ligde de son maçını Manchester City kaybetti. 10 kişi kalmış Leeds United'a karşı kaybettiler. Orada da 1-0 geriye düştü. Sonra 1-1 yakaladı. Gene sayısız fırsat kaçırdı ve topu ağlarında gördü bu sefer. Borussia Dortmund maçında da aynı senaryo olabilirdi. O yüzden Manchester City'nin ben açıkçası bugün hiç riske atacağını sanmıyorum. Oyuna hızlı başlayacaklardır. Şöyle bir sakatlıklara baktığımız zaman arkadaşlar, Borussia Dortmund'da cephesine bakacak olursak Axel Witsel'in sakatlığını görüyorum ve Sancho'nun sakatlığı gözüküyor. Deplasman ekibinde ise arkadaşlar Agüero bu maçta forma giyemeyecek. Ben Sterling'in bu maçta forma giyeceğini düşünüyorum.
Bu turu geçen arkadaşlar Paris Saint Germain ile eşleşecek. Dün bildiğiniz üzere Paris Saint Germain sürpriz bir şekilde Bayern Münih'i Avrupa Kupası'ndan, Şampiyonlar Ligi'nden eledi ve bir üst tura çıktı arkadaşlar. Manchester City de çok zor bir rakip. Borussia Dortmund da çok zor bir rakip. Açıkçası ben çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Kazananın da bir sonraki turdaki rakibi çok iyi. Paris Saint Germain de gerçekten çok formda. Geçen senenin Şampiyonlar Ligi ikincisiler. Bu sene kupayı almak istiyorlar. Daha fazla arkadaşlar uzatmadan bahsimize geçelim. Arkadaşlar baktığımız zaman Borussia Dortmund galibiyetine 5.10, beraberliğe 4.33, Manchester City galibiyetine ise 1.66 oran açılmış. Ben bu maçta arkadaşlar Manchester City'nin böyle yavaş oynayarak bir gol atıp kapanacağını, zaten City hiç kimse kapanmaz da 1, 2, 3 gol atıp arkadaşlar maçı direkt garantiye almak isteyeceğini düşünüyorum. Çünkü ilk maçta gerçekten zorlu anlar yaşadılar. İlk maçta Dortmund o 1-1'den sonra bir gol atabilseydi eğer Manchester City için bugün işler çok zor olurdu. Şöyle arkadaşlar ben ilk olarak 1.66 orandan maç sonucu 2'yi seçiyorum. Şimdi buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir saniye. Ne oldu? Evet arkadaşlar şöyle ufak bir aksilik oldu, kusura bakmayın. Arkadaşlar 1.66 gibi bir oran var. Burada gördüğünüz gibi süper bahis ve karşı teklif butonları var. Ben arkadaşlar karşı teklif butonunu kullanacağım. Nedir bu karşı teklif butonu? Karşı teklif butonunda arkadaşlar oran 1.66 ya, ben karşı teklif butonunu açtığım zaman minimum 1000 liralık bahis almak zorundayım. 1000 liralık bahis aldıktan sonra karşı teklif butonunu açarak sitenin bana teklif ettiği oranı oynayabiliyorum. Yani oranı yükseltiyorum. Bakın şimdi basıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere site 1.66 olan oranı bana 1.71'e kadar çıkarabileceğimi gösteriyor. Ben arkadaşlar bugün açıkçası Manchester City'ye gerçekten güveniyorum. Ve Manchester City'ye 1500 lira basmak istiyorum. Oranı da arkadaşlar şöyle görüyorsunuz 1.66. Ben bu oranı 1.71'e çıkarıyorum arkadaşlar. Ve böylelikle alacağımız para 2566 oluyor. Yani eğer akşam kuponumuz gelirse bir günde kazanacağımız para 1000 lira 1066 lira olacak arkadaşlar. Burada dediğim gibi karşı teklif butonu gerçekten güzel bir şey. 1.66 gibi bir oran tam beni tatmin etmemişti. 1.71 oran şu an gerçekten tatmin ediyor arkadaşlar. Bu seçenek çok güzel bir seçenek arkadaşlar. O yüzden çektiğim videoları Golvar 114 üzerinden çekiyorum. Oynayacakları da kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle bu seçenekler gerçekten çok işime yarıyor. Daha bir sürü seçenek var. Bunları da ileriki bahislerde sizlere anlatacağım. Şimdiden herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Şans bizimle olsun. Umarım hepimiz kazanırız ve ay sonunda istediğimiz hedeflere ulaşırız arkadaşlar. Şöyle kuponumuzu yapıyorum, görün. Evet arkadaşlar, kuponumuz oynandı. Bakiyemiz 3500 lira oldu gördüğünüz üzere. Şöyle son olarak kuponu da göstereyim sizlere. Açık bahislere girdiğimiz zaman arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle kuponumuz oynanmış durumda. Süper karşı teklif seçeneğiyle arkadaşlar oranımızı 1.66'dan 1.71'e çıkardık. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.